Merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önce yaptığımız ve bir kısım yükselttiğimiz tabanın örgüsüne devam edeceğiz. E, hatırlarsanız burada çift sayıda çubuk vardı. O yüzden iki adet rattanla örüyoruz. Bu örgüyü yaparken sürekli çubukların yukarı dik bir şekilde devam edebilmesi için elimle o çubukları yukarı doğru dik tutuyorum. Örgüyü öyle devam ettiriyorum. Bir çubukla örüyor, diğeriyle de ardından devam ettiriyorum arkadaşlar. İki çubukla öreceğiz. Bu sepette kullandığım malzeme iki milimetre rattan. Aynısını iki buçuk milimetre de yapabilirdiniz. Bazen de biz kullanarak bu şekilde çubukları dikleştiriyorum. Çünkü e, elimle yeterince düzeltemiyorum bazen. Bakın bizle daha düzgün oldu sanki. Bu şekilde tekrar örmeye devam ediyorum. Yine elimle düzeltiyorum. Her seferinde düzeltiyorum arkadaşlar. Tabanı yukarı kaldırırken altta bir desen yapmıştık. Bu desen otomatik olarak çubukları sağa doğru yatırmıştı. O yüzden yukarı örerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yatıklığı ortadan kaldırmamız, çubukları dik şekle getirmemiz lazım. Bir çubukta belli bir miktar gittikten sonra diğeriyle takip ediyorum. Evet, şimdi e, bu aşamada bir desen uygulayacağım arkadaşlar. İkili olan çubukların hepsini tekli tekli ayırıyorum ve burgu yapıyorum. Benim çubuk sayım çok ve birbirine yakın olduğu için bu operasyon oldukça zor olacak. Ama bu sepette bunu yapmak istedim. Hem e, sıkışık olması işi zorlaştırsa da e, görüntü itibariyle benim hoşuma gidiyor. O yüzden e, bu deseni uygulamayı tercih ettim. Ama çubuklarımın arasındaki mesafe daha geniş olsaydı bunu yapmak daha kolay olurdu. İkili çubukları tekli tekli ayırarak burgu yapıyorum.
Şu an kullandığım malzeme elimdeki rattan oldukça yumuşak ve esnek. Bu sayede bunu kolayca yapıyorum. Elimdeki malzeme sert olanı olsaydı, sert bir rattan olsaydı bu kadar, e, kısa dönüşler ve kıvrımlar yapamazdım. Kırılırdı veya beni çok zorlardı. O yüzden siz de bu kısmını yaparken daha yumuşak ve elastik olan rattanı seçmeye özen gösterin. Bazen bize soruyorsunuz bizdeki rattan yumuşak değil, esnek değil diye. Ee, arkadaşlar aslında bizdekiler de değil. Biz malzemeyi kullanırken arada elimize denk geldiğinde o yumuşakları ayırıyoruz. Böyle anlarda, böyle zamanlarda kullanabilmek için ayırıyoruz köşeye arkadaşlar. Yoksa aldığımız bir kilo malzemede hepsi, e, çok iyi çıkmıyor. Bakın böyle devam ediyorum. Bence güzel oluyor. Evet, burada neredeyse bir turu tamamladım. Aynı şekilde burguya devam edeceğim arkadaşlar. Örerken de eğer biraz mesafeyi fazla bıraktıysam, e, bunu sürekli kontrol etmem ve, e, gerek biz yardımıyla gerek elimle bu mesafeyi ayarlamam gerekiyor. Aslında bunu her adımda, her örerken daha dikkatli yapsam sonradan bu uğraşa gerek kalmazdı. E, ama yeterince dikkat etmemişim. Bu şekilde siz de düzeltebilirsiniz. Sürekli kontrol etmekte fayda var. Mesafeler birbirine eşit olması lazım ki, e, çıkan sonuçta görüntü güzel olsun. Bu tekli tekli ayırarak burgu yapma operasyonu çok da kolay olmuyor. E, sabır gerekiyor. Yavaş yavaş ilerleyin. Hemen bitirmeye, e, acele etmeyin. Çünkü hemen bitmiyor. Bakın burada, e, videoya dönüp baktığımda fark ediyorum ki daha bak, bakın şurada ne kadar dar başlamış. Arada bıraktığım alan sonra genişlemiş.
Örgüyü aşağı doğru iterek bu alanı eşitliyorum arkadaşlar. Evet. Biraz daha devam ettim ve tam üç tur burguyu yapmış oldum. Burada çubuğum bitti. Yeni çubuk koyup biten yerden yine iki çubukla devam ediyorum. Bakın bu burguya nerede başladıysam orada mantayan bitmiş oluyor. Ve yenisi başlıyor gibi düşünün. Bu biten yerden ben, e, artık tekli tekli değil, ilk başta olduğu gibi ikili çubuklarla devam ediyorum. Tekli olanları birleştiriyorum arkadaşlar. Yine bir tur boyunca burgu yapacağım. Bu burgu sayesinde çubuklar birbirlerine daha sıkı bir şekilde birleşmiş olacak. Buraları biraz hızlı geçiyorum. Bir tur boyunca bu burguyu yapıp daha sonra iki rattanla düz örgüye devam edeceğim. Yani biri örerek devam edecek, diğeri de ardından onu takip edecek. Evet arkadaşlar, burada çiftli burguya başladığımız yere gelmiş olduk. Ben sepetimi güzelce ıslattım. Daha sonra örgüler arasındaki mesafeleri kontrol ediyorum. Onları birbirine oldukça eşitlemeye çalışıyorum.
Evet, şu an bu şekilde biraz daha devam edeceğim. Alt kısımda ördüğüm kadar üst kısımda da örmeye çalışıyorum. Yine burada sık sık mesafeleri kontrol ediyorum. Şimdi burada bir çubuk vasıtasıyla sepetin boyunu her yönden kontrol ediyorum. Bir yamukluk, yamukluk varsa hemen düzeltmem gerekiyor. Bakın burada boyunun daha kısa kaldığını görüyorum. Halbuki eşit sayıda örgü dönüşü var burada. Demek ki arada bıraktığım mesafelerde bir sorun var. Ben burada üstteki örgünün aşağı doğru çok geldiğini düşünüyorum ve onu bir miktar yukarı kaldırıyorum. Tekrar ölçüyorum. Son kontrollerimi yapıyorum.
Bu aşamayı tamamlamış oluyoruz. Sıradaki aşama ise sepetin kapanışı. Normalde sepeti iki milimetre yaptım. Ben burada kapanışta bir tur dönecek kadar iki buçuk milimetre rattan kullanıyorum arkadaşlar. Siz bunun aynısını yine iki milimetre de yapabilirsiniz. Yerleştirdim çubuğu. Sıradan bir çubuk aldım. beş adet. beş adet çubuktan sonra arkaya bırakıyorum. Sırada geleni al, alıyorum. beş adet çubuktan sonra arkaya bırakıyorum. Orta kısımda iki buçuk milimetre rattanım duruyor. Sizde iki buçuk yoksa bunu iki ile de yapabilirsiniz. Ben örgünün bir tık kalın kalmasını istediğim için iç kısma iki buçuk yerleştirdim. Bakın çubuğu alıyorum. beş adetten sonra içeri bırakıyorum. Bir tur boyunca bunu devam ettireceğim. Bunu yapmadan önce çubukları güzelce ıslattığınıza emin olun arkadaşlar. Örneğin iç kısma ben iki buçuk milimetre koydum ya, sizde yoktur. iki buçuk milimetre koyacağınıza iki adet iki milimetre de koysanız olur. Dediğim gibi sadece iki milimetre de olsa olur. Ben bir tık kalın olması için bunu yaptım. Evet, turumuz neredeyse tamamlanıyor. Her çubuğu beş adetten sonra içeri bırakıyorum. Ee, iç kısımda kalan çubuğu başa baş gelecek şekilde tutup fazlalığı burada kestim. Son beşli çubuğu da yerleştiriyorum. Onlar ilk takılan çubukların arkalarına doğru bu şekilde yerleştiriyorum. Direkt takamadığım yerlerde ise bizden destek alıyorum. Boşluk açıp oradan yerleştiriyorum arkadaşlar.
Evet, ilk turumuz tamamlandı. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. İkinci turda da bir benzerini yapıyorum. Bu sefer bir tur dönecek kadar iki milimetre rattan çubuk kestim. Bir adet. Bu şekilde içeri doğru tutuyorum. Bu sefer beş adetten sonra değil de üç adetten sonra içeri doğru bırakacağım. Bir rattanı aldım. Bakın böyle çevresinden geçireceğim tuttuğum rattanın ve alta doğru üç adetten sonra bırakıyorum. Bakın bir tanesini alıyorum. üç taneden sonra aşağı bırakıyorum. Alıyorum, çubuğun etrafından geçiyor ve üç taneden sonra aşağı bırakıyorum. Bunu da yukarıda olduğu gibi bir tur boyunca devam ediyorum. Bakın bu şekilde gözüküyor. Bence çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, bu turumuz da tamamlanıyor. Yine çubukları başa baş gelecek şekilde keseceğim. Evet, şimdi fazlalığı kestim. Son üç çubuğu da ilk taktığım çubukların arkalarına doğru sıralara yerleştiriyorum. Benim sepetimde çubuklarım fazladan uzun kaldığı için bu örgüleri gönlümce, istediğimce yapabiliyorum arkadaşlar. Sizin çubuklarınız kısaysa, yukarıda kısa kaldıysa tabii ki bu kadar örgü yapamayabilirsiniz. Hala yerim var, hala malzemem var. Onun için bir tur daha yapacağım. Daha basit şekilde üçüncü tur kapamayı yapacağım. Bakın bir tane çubuğu alıyorum. İki taneden sonra aşağı bırakıyorum. Bir tane alıyorum. İki taneden sonra aşağı doğru bırakıyorum. Bu son tur kapamam oluyor.
Evet, bu turu da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Son çubuğu da geçirdim. Son kontrollerimi yapıp fazlalıkları keseceğim. Evet, küçük bir pay bırakıp rattanların fazla kısımlarını kesip alıyorum. Sepetimiz tamamlandı. Bence güzel oldu. Sizin de elinize sağlık. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.